Arkadaşlar, mesela demin bir hata oldu. Şöyle şifreye geçtik. Bakın arkadaşlar. İnternet yok abi. Bakın internet kısmına tıklıyorum. Neden olmuyor lan? Bakın açık. Bizim internetin ismi Esen Home. Bakın açılıyor diyor ve burada kalıyor arkadaşlar. Yani bu gerçekten internetimiz falan yok arkadaşlar. Ya ne? Arkadaşlar, bir şey söyleyebilir miyim bakın. Neden hep internet gidiyor? Bakın mesela şu videoyu izlemeye çalışalım. Bakalım. Bakın dönmekten başka bir şey yapmıyor. Bakın ne yazıyor? Bağlantı yok. Arkadaşlar, neden böyle ki? Belediyenin işini yapmasını isteyenler like atsın abi. Başka bir şey söylemek istemiyorum arkadaşlar ya. Bu ne ya? Vallahi evin her yerini ışıkla geziyoruz ya. <clears throat> Bakın hep her yere ışık koyuyoruz diyebilirim. Bak arkadaşlar, şuraya bakar mısınız? Bu da canavar çıksa gerçekten korkmaz mısınız? Sorabilir miyim yani? Korkunç bir şey çıksa korkmaz mısınız? Yani o derecede karanlık diyebilirim ya. Aa, neden işinizi yapmıyorsunuz ki? Neyse, o ben zaten onun devletin işini yapmasını isteyenler like atsın. O zaman görüşürüz.